Suç ve Ceza, Fyodor Mihailoviç Dostoyevski. 5. Bölüm. Uzun uzun düşünen Raskolnikov sonunda anımsamıştı. Gerçekten de geçenlerde Razumihin'den ders vereceğim bir öğrenci ya da başkaca herhangi bir iş bulmasını istemeyi düşünmüştüm. Ama nasıl yardım edecek ki bana? Diyelim ders buldu. Diyelim eğer varsa elindeki parayı son kopeğine dek benimle paylaştı. Ve ben derslere girebilecek bir kılık uydurdum bu parayla. Çizme falan satın aldım. Peki ama ya sonra? 3-5 kopekle ne yapabilir insan? Bu mu şimdi bana gerekli olan? Razumihin'e gitmeye kalkışmam gülünç bir şey. Şu anda Razumihin'e gitmekte olması sorunu birdenbire bu sorunun boyutlarını aşmış ve onu çok korkutmaya başlamıştı. Son derece doğal görülebilecek bu davranışında Raskolnikov büyük bir tedirginlikle kendisi için uğursuz bir takım anlamlar bulmaya çalışıyordu. Şaşkınlık içinde ne yani diye soruyordu kendi kendine. İçinde bulunduğum çıkmazdan Razumihin'e gitmekle mi kurtulacağım? Razumihin mi kurtaracak beni? Düşünüyor, alnını buruşturuyordu. Ama işte uzun düşüncelerden sonra birdenbire sanki kendiliğinden çok tuhaf bir düşünce geldi aklına. Razumihin'e sanki kafasındaki kargaşa son bulmuştu. Öyle sakindi. Evet, Razumihin'e gideceğim. Buna hiç kuşku yok. Ama şimdi değil. Razumihin'e o iş bittikten sonra gideceğim. Hemen ertesi günü. O iş bitip de her şeyin yepyeni bir yola girmesinden sonra. Birden ayıldı. O iş mi diye haykırdı oturduğu sıradan hoplayarak. Olacak mı o iş? Olabilir mi? Sıradan fırlayıp kalktı ve koşarcasına yürümeye başladı. Niyeti geri dönüp eve gitmekti. Ama eve dönmeyi birden çok iğrenç buldu. Ev, orada, o korkunç dolapta olgunlaşmamış mıydı bu düşünce kafasında? Bir aydır rastgele yürümeye başladı. Sinirli titreyişi yerini sıtma titreyişine bıraktı. Dahası bütün vücudu titremeye başladı. Bu sıcakta üşüdüğünü duydu. Bir iç zorlamayla ama bilinçsizce rastladığı her şeyi incelemeye başladı. Böylece kendini oyalamak istiyor gibiydi. Ama başaramıyordu. Oyalanması bir an sürüyor, yine eski düşüncelerine gömülüyordu. Titreyerek başını kaldırıp çevresine bakındığında ne o anda ne düşünmekte olduğunu ne de o sırada nereden geçmekte olduğunu ayrımsayabiliyordu. Bütün Vasilyev adasını, küçük Neva'yı, köprüyü böyle geçti. Ada yoluna saptı. Şehrin tozuna toprağına, birbirine girmiş sıkışık, kocaman evlerine alışmış yorgun gözlerine şu an içine girdiği yeşillik ve serinlik önce hoş göründü. Burada ne boğucu hava, ne pis kokular, ne de meyhaneler vardı.
Ama bu yeni ve hoş duygular çok kısa sürdü. Bir anda yeniden sinirli, tedirgin buldu kendini. Arada bir yeşillikler içine gömülmüş bir daçanın önünde duruyor, çitler arasından uzakta, balkonlarda, teraslarda güzel giyimli kadınlarla bahçede koşan çocukları seyrediyordu. Çiçekler özellikle ilgisini çekiyordu. Her şeyden çok çiçeklere bakıyordu. Lüks arabalara, ata binmiş kadınlara, erkeklere rastlıyordu. Bunları meraklı gözlerle izliyor ama daha gözden gitmeden hepsini unutuveriyordu. Bir ara durdu ve paralarını saydı. 30 kopeye yakın parası vardı. 20 polise, 3 de mektup için Natasha'ya, demek ki dün Marmeladov için 47 ya da 50 kopek harcamışım. Paralarını saymasının herhalde bir nedeni vardı. Ama o paralarını cebinden niçin çıkardığını da, niçin saydığını da çabucak unutmuştu. Bir lokantanın önünden geçerken anımsadı paralarını, niçin saydığını. Acıkmıştı. İçeri girdi. Bir kadeh vodka içti. Bir börek yedi. Böreğini dışarıda bitirdi. Epeydir vodka içmemiş olduğu için içtiği bir küçük kadeh çabucak etkilemişti onu. Ayakları ağırlaşmıştı. Güçlü bir uyku isteği duydu. Dönüp evine doğru yürümeye başladı. Petrovski adasına vardığında iyice bitkinleştiğini duydu. Yoldan sapıp çalılar arasına daldı. Çimenler üzerine uzandı ve derin bir uykuya daldı. Hastalıklı durumlarda görülen düşlerin belirginlik, açıklık, canlılık ve gerçeğe çok uygun oluş gibi özellikleri vardır. Bazen son derece korkunçtur tablo. Ama ortam ve tüm düşünce, tasarım süreci öylesine gerçeğe uygun, sanat yönünden tüm tabloyla uyuşan öylesine ince ve beklenmedik ayrıntılarla doludur ki, düşü gören kişinin Puşkin, Turgenev gibi bir sanatçı bile olsa uyanıkken böylesine bir tabloyu uydurabilmesi olanaksızdır. Hastalıklı düşler, böylesine düşler uzun süre unutulmazlar ve düş sahibinin zaten hastalıklı olan yapısı üzerine de derin izler bırakırlar. Raskolnikov korkunç bir düş gördü. Çocukluğuydu düşünde gördüğü. Raskolnikov 7 yaşında bir bayram günü akşama doğru babasıyla birlikte kent dışında dolaşmaya çıkıyor. Hava kapalı, boğucu bir sıcak var. Görünüm tam belleğinde kalan görünümdür. Hatta şu anda düşünde gördüğü belleğindekinden daha canlı. Kasaba ötede çırılçıplak görünüyor. Çevrede tek bir ağaç bile yok. Çok uzaklarda, yerle göğün birleştiği çizginin oralarda küçük bir orman karartısı görülüyor. Kasabanın son evinden birkaç adım ötesinde bir meyhane var. Büyük bir meyhane. Babasıyla yürüyüşe çıktıklarında önünden her geçişinde üzerinde tatsız duygular uyandıran, dahası onu korkutan bir meyhane bu. Her zaman kalabalık, her zaman bağırıp çağıran, kahkahalarla gülen, söven, kısık sesle açık saçık şarkılar söyleyen, sık sık dövüşen, insanlarla dolu, korkunç suratlı, sarhoş bir takım insanlar dolaşıyor çevresinde.
Dolaşırken bunlara rastladılar mı Raskolnikov babasına sımsıkı sarılır, bütün vücudu titrer. Meyhanenin önünden geçen uyduruk yol hep tozludur ve nedense siyahça bir tozdur bu. Yol kıvrılarak uzanır ve 300 adım kadar ileride sağ kasabanın mezarlığına döner. Mezarlığın ortasında yeşil kubbeli taştan bir kilise vardır. Raskolnikov anne ve babasıyla birlikte yılda birkaç kez buraya gelir ve yüzünü görmediği büyükannesi için yapılan ayine katılırdı. Kiliseye gelişlerinde beyaz bir peçeteye sarılı bir tabak içinde bir de kek getirirlerdi. Pirinç ve şekerden yapılan bu kekin üzerinde kuru üzümden yapılmış bir haç olurdu. Raskolnikov bu kiliseyi, buradaki eski kutsal resimleri ve titrek başlı yaşlı papazı severdi. Üzerine bir taş dikili olan büyükannenin mezarı yanında bir de küçük mezar vardı. Raskolnikov'un daha 6 aylıkken ölen küçük kardeşinin mezarıydı bu. Anımsıyordu Raskolnikov kardeşini. Ama ona küçük bir kardeşi olduğunu söylediklerinden beri mezarlığı her ziyaretlerinde kardeşinin mezarı başında eğilir, yattığı yeri öper ve saygıyla haç çıkarırdı. Gördüğü düş şuydu. Babasıyla mezarlık yolunda yürüyorlar. Meyhanenin önünden geçerken korkuyla babasının elinden tutuyor ve meyhaneden yana bakıyor. Bir tuhaflık çekiyor dikkatini. Bu kez içeride sanki büyük bir eğlenti var. Cicili bicili giyinmiş tüccar karıları, köylü karıları, bunların kocaları ve aşağı tabakadan daha bir sürü insan doldurmuş meyhaneyi. Hepsi sarhoş, hepsi şarkı söylüyor. Meyhanenin kapısı önünde bir de araba var. Ama tuhaf bir araba bu. İri kadanaların koşulduğu, ağır yük ve şarap fıçıları taşımaya yarayan arabalardan. Raskolnikov bu uzun yeleli, kalın bacaklı güçlü atları seyretmeye bayılırdı. Ölçülü adımlarla sakin sakin yürürler ve yüklüyken yüksüz olduklarından daha rahatlarmış gibi arabaya yığılmış olan dağ gibi yükü hiç zorlanmadan çekerlerdi. Ama şimdi tuhaf şey bu koca arabaya çelimsiz, acınası bir köylü beygiri koşulmuştu. Demir kırı bir lağır, büyüyecek bir odun ya da saman yükü altında güçsüz güçsüz ilerlemeye çalıştıklarını çok görmüştü Raskolnikov bu atların. Hele araba çamura ya da araba tekerlerinin derinleştiği izlere girdiği zaman iyice güçten düşerler. Bu nedenle de mujiklerin acımasız kamçıları şaklardı üzerlerinde. Bazen iyiden acımasız olurdu mujikler. Kamçıyı hayvanın yüzüne, hatta gözlerine vururlardı. Çok sevdiği, çok acıdığı hayvanların bu durumu Raskolnikov'u öylesine üzerdi ki ağlayacak gibi olur, annesi de onu hemen pencereden uzaklaştırırdı.
Birden meyhanede bir gürültü koptu. Kırmızılı mavili gömlekler giymiş, ceketleri omuzlarında, iri yarı bir takım mujikler, iyice sarhoşlar, naralar atarak, şarkılar söyleyerek, balalayka çalarak meyhaneden dışarı fırladılar. Havuç gibi kırmızı suratlı, kalın enseli, gençten bir mujik, "Hadi herkes binsin" diye bağırdı. "Herkes binsin, hepinizi götüreceğim." Bir anda herkes gülmeye, bağırışmaya başladı. Bulağlar mı çekecek bizi? Mikolka, aklını mı kaçırdın aslanım sen? Bu dangalak kısrak bu arabaya koşulur mu hiç? Kardeşler, bu demir kırı hiç yoksa bir 20 yaşında var. Herkesten önce arabasına atlayan Mikolka, binin diye bağırdı. Hepinizi götürecek. Dizginlerini eline almış, olanca heybetiyle öne dikilmişti. Doruyu Matyev aldı. Bu namussuza gelince canıma tak ettirdi artık. Boşuna arpa tüketip duruyor. Gebertmek en iyisi. Binin diyorum size. Dört nala koşturacağım. Koşacak. Hem öyle bir koşacak ki. Kısrağı hevesle dövmek için kamçısını kaldırdı. Kalabalıktan yine kahkahalar yükseldi. Binin millet, ne duruyorsunuz? Baksanıza, dört nala koşturacağım diyor. Ne dört nala yahu? Bu hayvanın en aşağı 10 yıldır tırısa bile kalktığı yoktur. Koşacakmış ya. Acımayın kardeşler. Herkes eline bir kamçı alıp hazırlansın. Vurun anasını satayım. Güle şakalaşa arabaya doluştular. 6 kişi binmişti. Ama arabada daha yer vardı. Aralarında şişman, al yanaklı, sırtında koyu bir sarafan, başında kenarı işlemeli bir başlık, ayaklarında da kaba kunduralar bulunan bir de kadın almışlardı. Kadın dişleriyle fındık kırıyor, ara sıra da gülüyordu. Aslında herkes gülüyordu. Doğrusu gülünmeyecek gibi de değildi durum. Derisi kemiğine geçmiş şu acınası beygir, arabayı dolduran bunca insanı dört nala götürecekti. İki delikanlı da Mikolka'ya yardım etmek için ellerine birer kırbaç almışlardı. Derken deh diye bir ses duyuldu. Lağarcık bütün gücüyle asıldı. Ama dört nala şurada dursun, adi yürüyüşe bile kalkamadı. Ayak değiştirir gibi küçük, kısa adımlarla olduğu yerde sayıyor, sırtına ardı ardına şaklayan kırbaçlar altında inliyor, bacakları bükülüyordu. Arabadakilerin de dışarıdan durumu seyredenlerin de gülüşleri bir kat daha artmıştı. Mikolka iyice kızmıştı. Kısrağın dört nala koşacağına gerçekten de inanıyormuş gibi büyük bir öfkeyle art arda indiriyordu kamçısını. Kalabalık arasından bir delikanlı da arabadakilere imrenmişti. "Bırakın ben de bir bineyim kardeşler" diye bağırıyordu. Atını habire kamçılayan ve artık neyle döveceğini bilemeyecek hale gelen Mikolka da bağırıyordu. "Binin, herkes binsin, hepinizi çekecek, geberteceğim onu." "Babacığım, babacığım, ne yapıyor bunlar" diye bağırdı Raskolnikov. "Nasıl da dövüyorlar zavallı atı." "Gidelim, hadi gidelim buradan" dedi babası. "Sarhoş bunlar, eğleniyorlar akıllarınca. Bakma o yana, gidelim buradan." Ve uzaklaştırmak istedi Raskolnikov'u oradan. Ama o babasının elinden kurtulduğu gibi Kendinden geçmişçesine ata doğru koşmaya başladı. Zavallı beygircik perişan durumdaydı. Soluğunu tutup bir an duraklıyor, sonra yine asılıyordu arabaya. Ama her seferinde yere kapaklanacak gibi oluyordu. Gebertin diye bağırıyordu Mikolka. Artık yeter, geberteceğim. Kalabalık arasından yaşlı bir adam da Mikolka'ya bağırdı. Sen Hristiyan değil misin mendebur? Böyle bir atcağızın böyle bir yükü çektiği nerede görülmüş diye ekledi bir başkası. Bir üçüncüsü öldüreceksin ulan diye bağırdı. Sana ne? Mal benim. Ne istersem yaparım. Daha binin, herkes binsin. Ne pahasına olursa olsun dört nala kalkmasını istiyorum. Birden müthiş bir kahkaha tufanı koptu ve bütün gürültüleri bastırdı. Üzerinde ard arda şaklayan kırbaçlara dayanamayan zavallı kısrak o perişan haliyle çifte atmaya başlamıştı. Mikolka'ya bağıran yaşlı adam bile kendini tutamayıp güldü. Nasıl gülmesin? Ayakta zor duran bir beygir sağa sola çifte atıyor derken kalabalık arasından iki genç koptu ve ellerinde birer kırbaç her biri atın bir yanına geçip böğürlerine vurmaya başladılar. Mikolka bağırıyordu. Suratına vurun, gözlerine gözlerine şöyle. Haydi bir şarkı söyleyelim kardeşler dedi arabadakilerden biri ve hep birlikte aşağılık bir şarkı tutturdular. Kimi ıslıkla eşlik ediyordu şarkıya. Bu arada bir de tev sesi duyulmaya başlanmıştı. Köylü karı habire fındık kırıyor gülüyordu. Raskolnikov atın yanına koştu. Önüne geçti. Hayvanın gözüne nasıl vurduklarını gördü. Ağlamaya başladı. Yüreği kabarıyor, gözlerinden yaşlar boşanıyordu. Bu arada kamçılardan biri yüzüne çarptı. Ama o hiçbir şey duymamıştı. Ellerini ovuşturuyor, bağırıyordu. Başını sallayıp bütün bunları kınayan ak saçlı, ak sakallı yaşlı adama doğru koştu. Kalabalıktan bir köylü kadın elinden tutup onu uzaklaştırmak istedi. Ama o kadının elinden kurtulup yeniden atın yanına koştu. Hayvan son gücünü harcamaktaydı artık. Ama birden yeniden çifte atmaya başladı. Öfkeden çılgına dönen Mikolka, "Geberteceğim seni mendebur hayvan" diye bağırdı. Kamçısını atıp eğildi ve arabanın dibine uzatılmış olan ağır uzun yedek araba okuna sarıldı. İki eliyle tuttuğu oku güçlükle demir kırı kısrağın başı üzerinde kaldırdı. Çevreden bağırışıyorlardı. "Boynunu kıracaksın, öldürecek." Mikolka da bağırıyordu. "Mal benim değil mi? İster öldürürüm ister..." Ve oku olanca gücüyle hayvanın üzerine indirdi. Boğuk bir ses duyuldu. Kalabalık arasından sesler yükseliyordu. "Ne duruyorsunuz millet? Kamçılasanıza!"
Mikolka ise koca araba okunu yeniden kaldırmış ve yeniden olanca gücüyle zavallı Lağar'ın tepesine indirmişti. Bu vuruşla hayvan olduğu gibi arka ayakları üzerine çöküverdi. Ama birden doğruldu ve gösterebileceği son çabayla sağa sola saldırmaya başladı. Ama dört yanından tam altı kırbaç göz açtırmadı hayvana. Öte yandan Mikolka da araba okunu yeniden havaya kaldırmıştı. Üçüncü derken dördüncü kez olanca ağırlığıyla indi ok beygirin sırtına. Mikolka bu işi bir vuruşta bitiremediği için kudurmuş gibiydi. "Amma çıkmaz canı varmış ha!" diye bağırıyorlardı çevreden. Meraklının biri de "Öyle ama bu kez %100 yıkılacak" dedi. "Sonu geldi artık kardeşler." Bir başka meraklı baltayla bir vuruşta bitirilir bunun işi dedi. Mikolka öfkeyle "Şimdi hapı yuttun işte. Açılın hele" diye bağırdı. Sonra araba okunu elinden fırlatıp yeniden arabanın içine eğildi ve bu kez bir demir küskü çıkardı. "Değmesin millet" diye bağırıp küsküyü var gücüyle hayvanın sırtına indirdi. Boğuk bir çatırtı çıktı. Zavallı Lağar şöyle bir sallandı. Sonra arka ayakları üstüne yığıldı. Arabayı çekmek için son bir çaba göstermek istediği sırada demir küskü yeniden olanca şiddetiyle sırtına indi. Zavallı beygir dört ayağını birden kesmişler gibi olduğu yere yığılıverdi. "İyice bitirelim şunun işini" diye bağıran Mikolka kendinden geçmişçesine arabadan atladı. İçkiden suratları kıpkırmızı birkaç sarhoş delikanlı daha ellerine geçen kamçı, sopa, araba oku gibi şeylerle can çekişmekte olan beygire vurmaya başladılar. Mikolka yanda duruyor ve elindeki demir küsküyü boş yere hayvanın sırtına indiriyordu. Lağar başını uzatmış güçlükle soluyordu. Az sonra da son nefesini verdi. Kalabalık arasından sesler duyuluyordu. Öldürdü işte. Hani dört nala koşacaktı. Mikolka elinde küskü, gözleri kan çanağına dönmüş öylece duruyor ve mal benimdi diye söyleniyordu. Çevresinde öldürebileceği başka bir şey kalmamış olmasına üzülüyor gibiydi. Kalabalıktan sesler, "Sen gerçekten de Hristiyan değil misin?" diye bağırdılar Mikolka'ya. Bu kez bağıranlar daha çoktu. Bu arada zavallı çocuk kendini yitirmiş gibiydi. Bir çığlık atıp kalabalığı yararak beygire doğru koştu. Onun kan içinde başına sarılıp gözlerinden, dudaklarından öpmeye başladı. Sonra birden öfkeyle yerinden fırladı. Küçücük yumrukları sıkılı Mikoyka'nın üzerine atıldı. Epeydir oğlunun ardından koşup duran babası onu tam bu sırada yakaladı ve çekip kalabalıktan çıkardı. "Gidelim artık oğlum, evimize gidelim." "Babacığım, zavallı hayvanı niçin öldürdüler?" Soluğu tutuyor, göğsü daralıyor, sözcükler daralmış göğsünden hıçkırık olarak çıkıyordu.
Sarhoş bunlar oğlum dedi babası. Eğleniyorlar işte. Bizi ilgilendirmez. Gidelim hadi. Küçücük kollarıyla babasını kucakladı. Ama birden göğsü sıkıştı. Soluk almak, bağırmak istedi ve uyandı. Raskolnikov terden sırılsıklam uyandı. Soluk soluğaydı. Yattığı yerden korkuyla doğruldu. Bir ağacın altına oturup derin derin soluyarak "Tanrı'ya şükür, yalnızca bir düşmüş" diye söylendi. İyi ama anlamı ne bunun? Sakın bir nöbet başlangıcı olmasın. Tanrım, ne korkunç bir düştü. Dövülmüş gibi ezik, yorgun hissediyordu kendini. Kafası karma karışıktı. Bir karamsarlık çökmüştü içine. Dirseklerini dizlerine dayayıp başını ellerinin arasına aldı. Olacak şey mi bu diye söyleniyordu bir yandan da. Tanrım, yapabilir miyim ben böyle bir şeyi? Baltayla kadının kafasını parçalamak, ılık yapışkan kanlar içinde yüzerek kilitler kırmak, hırsızlık etmek, tir tir titremek, elimde balta kanlara bulanmış olarak gizlenmek. Tanrım, yapabilir miyim hiç ben böyle bir şeyi? Bunları söylerken tir tir titriyordu. Sonra doğruldu. Şaşkınlık içindeydi. Neler söylüyorum ben? Bütün bunlara katlanamayacağımı zaten bilmiyor muydum? Ne diye üzüp duruyorum böyle kendimi? Daha dün deneme için gittiğimde kesinlikle anlamamış mıydım dayanamayacağımı? Öyleyse şu anda ne oluyor bana? Ne diye kuşkulandım bugüne değin kendimden? Daha dün merdivenlerden inerken bunun son derece aşağılık, iğrenç, alçakça, alçakça bir şey olduğunu söylemiyor muydum? Düşüncesi bile tiksindirmiyor muydu? Dehşete düşürmüyor muydu beni? Hayır, yapamam. Dayanamam böyle bir şeye. Şu bir aydır yaptığım bütün hesaplar en küçük ayrıntısına dek doğru olsa bile, hiçbir şeyi unutmamış bile olsam, hayır yapamam. Tanrım, yapamam diyorum ama neden hala kararsızım? Yapamam, dayanamam diyorum ama neden hala? Ayağa kalktı. Nasıl olup da burada bulunduğuna şaşmış gibi çevresine bakındı ve T köprüsüne doğru yürümeye başladı. Yüzü kireç gibi olmuştu. Gözleri yanıyordu. Her yeri sızlıyordu. Ama yine de daha rahat solumaya başlamıştı. Uzun süredir altında ezildiği korkunç bir yükten kurtulmuş gibiydi. İçinde bir hafiflik, bir rahatlama duydu. Tanrım diye yalvardı. Sen bana yolumu göster. Ben o lanet olasıca hayalden vazgeçiyorum. Köprüyü geçerken sessiz, dingin Neva'yı, güneşin kızıl ışıklar içinde batışını seyretti. Bitkindi ama yorgunluk duymuyordu. Yüreği bir aydır içinde ezildiği bir bukağıdan kurtulmuştu sanki. Özgürlük, özgürlük. Artık büyülerden, büyücülerden, cinlerden, zebanilerden kurtulmuştu. Sonraları Raskolnikov bugünleri, bugünlerde başına gelenleri dakikası dakikasına, noktası noktasına anımsadığı zaman son derece sıradan bir olayı neredeyse bir batıl inanç şeklinde alın yazısını belirleyen şey olarak nitelendirmişti. Bu olay şuydu. Böylesine yorgun, bitkin olduğu halde evine en kestirme yoldan değil de saman pazarından dolaşarak gitmişti. Niçin bu yolu seçtiğini bir türlü anlayamıyor, açıklayamıyordu.
Gerçi iki yol arasında öyle fazlaca bir fark yoktu. Ama yine de hiç gerekmediği halde şurada kestirme yol dururken uzun olan yolu seçmişti. Aslında evine dönerken geçtiği yolları çoğu kez anımsamazdı. Ama şimdi soruyordu. Geçmesi için hiçbir gerekliliğin, hiçbir zorunluluğun bulunmadığı saman pazarındaki bu tümüyle rastlantısal karşılaşma neden bir başka zaman değil de şimdi, yaşamının böyle bir anında, alın yazısı üzerinde en güçlü, en belirleyici etkinin ancak böylece oluşabileceği bir ruhsal durumdayken gerçekleşmişti. Sanki bile bileydi her şey. Saman pazarından geçtiğinde saat 9'a geliyordu. Dükkanlardaki, barakalardaki, kayıklardaki satıcılar, ayaküstü tezgah kurmuş olanlar, hepsi tıpkı müşteriler gibi evlerine gitmeye hazırlanıyorlar. Mallarını toparlayıp dükkanlarını kapatıyorlardı. Bodrum katlarındaki lokantaların çevresinde, saman pazarının o pislik içindeki dayanılmaz kokulu avluları dolaylarında, en çok da meyhanelerin çevresinde her türden esnaf, sanatkar, tüccar, serseri dolaşıyordu. Raskolnikov sokağa çıkıp amaçsız dolaştığı günlerde buralardaki ara sokakları çok severdi. Buralarda hiç kimse onun o dökülen kılığına küçümseyerek bakmazdı. Kimsenin dikkatini çekmeden, kimsenin ayıplamasından korkmadan dilediği gibi dolaşabilirdim buralarda. Alanı tam K sokağına bağlayan yerde, köşede bir karı koca iki ayrı tezgah üzerinde iplik, kurdele, mendil, basma gibi şeyler satarlardı. Onlar da evlerine gitmek üzereydiler. Ama o sırada yanlarına gelen tanış bir kadınla konuşmaya dalmışlardı. Bu kadın Lizaveta Ivanovna idi. Ya da herkesin kısaca çağırdığı gibi Lizaveta. Raskolnikov'un saatini rehine koymak ve deneme yapmak için dün ziyaretine gittiği çok küçük dereceden bir memurun dul karısı tefeci Alyona Ivanovna'nın kız kardeşi Lizaveta Ivanovna. Raskolnikov ne zamandır Lizaveta hakkında hemen her şeyi biliyordu. Hatta kadın da onu az çok tanırdı. Uzun boylu, hantal, ürkek, uysal, biraz aptal, 35 yaşlarını geçkince bir kızdı. Ablasının kölesi gibiydi. Gece gündüz onun için çalışır, ondan çok korkar, hatta arada bir dayak atmasına bile boyun eğerdi. Elinde bir bohça, karı koca satıcının önünde duruyor ve sessizce onları dinliyordu. Ateşli ateşli bir şeyler anlatıyordu karı koca kendisine. Bu karşılaşmada şaşılacak bir yan olmamasına rağmen Raskolnikov kadını görünce aşırı şaşkınlığa benzer bir duyguya kapıldı. Lizaveta Ivanovna, diyordu satıcı adam bağıra bağıra. Kendiniz karar verin bu işe siz. Yarın 7'ye doğru gelin, onlar da bizde olurlar.
Lizaveta kararsız, düşünceli, "Yarın mı?" dedi uzata uzata. Satıcının karısı yaman bir kadındı. Bir çırpıda, "Alyona İvanovna da sizi iyi korkutmuş hani," dedi. "Bakıyorum çocuk gibisiniz. Üstelik öz ablanız bile değil kendisi. Ama sizi dilediğince yönetiyor." Bu kez Alyona İvanovna'ya hiçbir şey söylemeyin diye satıcı kadının kocası söze girdi. "Benim size vereceğim öğüt bu. Ona haber vermeden, ondan izin istemeden gelin bize. Sizin çıkarınıza olacak bir iş bu. Daha sonra ablanız da bunun böyle olduğunu anlayacak. Gelsem mi acaba? Yarın saat 7'ye doğru onlar da bizde olacaklar. Kendiniz karar verin artık bu işe. Semaveri de yaktık mıydı diye ekledi satıcının karısı. Olur gelirim dedi Lizaveta. Hala düşünceli, kararsızdı. Sonra yürümeye başladı. Raskolnikov bu sırada yanlarından geçmiş bulunuyordu ve konuşmanın gerisini duyamamıştı. Konuşmalarının bir kelimesini bile kaçırmamaya çaba göstererek belli etmeden ağır ağır geçmişti önlerinden. İlk şaşkınlığı yerini korkuya bırakmıştı. Hiç beklemediği bir anda birdenbire ve tümüyle rastlantısal olarak yarın akşam saat tam 7'de koca karının kız kardeşi, biricik can yoldaşı Lizaveta'nın evde olmayacağını, böylece de koca karının büyük olasılıkla evde tek başına olacağını öğrenmiş oldu. Bulunduğu yerden evine birkaç adımlık bir yol kalmıştı. Ölüme yargı giymiş biri gibi girdi odasına. Hiçbir şey düşünmüyordu. Düşünecek durumda da değildi. Ama artık ne yargılama ne irade özgürlüğüne sahip olduğunu, her şeye bütünüyle karar verilmiş bulunduğunu birdenbire ve bütün varlığıyla duydu. Hiç kuşku yok ki tasarısını uygulamak için yıllarca elverişli bir fırsat kollamış olsaydı bile aklından geçenleri başarıyla sonuçlandırmak bakımından şu anda birdenbire karşısına çıkan daha güvenilir bir fırsat çıkması olanaksızdı. Öldürülmesi tasarlanan falanca kişinin yarın filan saatte evinde yalnız olacağını kuşku uyandırabilecek herhangi bir soruşturmayı gerektirmeden büyük bir kesinlikle ve doğru olarak öğrenebilmek doğrusu az şey değildi.